One place. BlockTube dot T V.
Günaydın BlockTube. T V'deyiz. Bugün Perşembe ve saat sekiz on dört. Sabah saatleri sakin ama piyasaların kalbi hızlı atıyor. CoinDesk'e göre Bitcoin, jeopolitik söylemlerin sertleşmesiyle birlikte risk iştahının zayıfladığı bir tabloya girdi ve fiyatın doksan altı bin doların altına sarkma riski konuşuluyor. Amerika ile İran arasındaki gerilim mesajları yatırımcıyı temkinliye iterken hisse senetleriyle birlikte kripto tarafında da kısa vadeli baskı oluştu. Burada kritik nokta şu: bu tür haber akışları genelde anlık dalga yaratıyor. Panik satışları geliyor, sonra denge arayışı başlıyor. Uzun vadeli oyuncular için ise asıl soru, zincir üstü veriler ve küresel likidite koşullarının bu hikayeyi ne kadar desteklediği. BlockTube nokta T V'nin yirmi dört saat yaşayan yayınında bunu sık sık görüyoruz. Başlıklar hızlı değişir ama trendler daha yavaş konuşur. Peki sen bu ortamda Bitcoin'i güvenli liman gibi mi görüyorsun? Yoksa klasik riskli varlık refleksi mi ağır basıyor? Görüşünü bizimle paylaşmak ister misin? Birazdan tempoyu yükseltiyoruz. Elektronik ritimler geliyor. İster radyodan, ister G M bir üzerinden izleyerek dinle. BlockTube nokta T V akışında kal.
One name, one place. BlockTube dot T V.
You feel.